Peygamber Efendimizin ashabına ibret olsun diye anlattığı Allah'a tevekkül, ahde vefa ve ticaret ahlakı gibi mühim konuları işleyen kıssa. Ebu Hureyre radıyallahu anh nakletmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsrailoğullarından bir kimsenin şu kıssasını anlattı. Beni İsrail'den bir kimse arkadaşından 1000 dinar borç talep etti. O ise bana şahitlerini getir, onların huzurunda vereyim de şahit olsunlar dedi. Borç isteyen şahit olarak Allah yeter dedi. Diğeri öyleyse buna kefil getir dedi. Borç isteyen kefil olarak da Allah yeter dedi. Diğeri doğru söyledin dedi ve belli bir vadeye kadar parayı